Logo Keys'te taksitli işlem girişi. İşlemlerin modülünün altındaki gider ekle seçeneği ile taksitlendirmek istediğimiz gideri eklemek için kullanacağımız ekranı açalım. 3 taksitten oluşan ve taksit tutarı 20 TL olan bir kazak aldığımızı düşünelim. İşlemin yapılacağı hesabı seçtikten sonra taksitlendireceğimiz işlemin toplam tutarını ve işlem açıklamasını girdikten sonra taksitlendir butonuna tıklayalım. Taksitlendirme sihirbazını kullanmak istiyor musunuz sorusuna evet diyelim. 60 TL'yi 3'e bölmek istediğimizden taksit sayısı alanına 3 yazalım. İlk taksit alanına ise ilk taksit ödemesinin yapılacağı tarihi seçelim. İlk ödemeyi dün yapmış olalım. Tamam butonuna tıkladıktan sonra taksitlerimizin tarih ve tutar detayları listelenir. İlk ödemeyi dün yaptığımız için ilk satırın ödendi kutucuğunu işaretleyelim ve ödendiği tarih kolonuna dünün tarihini girelim. Başka belirtmek istediğimiz bir detay yok ise kaydet butonu ile işlemi tamamlayalım.